Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Max Kruse, Avrupa Ligi'nde mücadele eden Alman ekipleri ve Sarı Lacivertli takıma dair değerlendirmede bulundu. Zor olacak ama imkansız değil, Freiburg ve Stuttgart'ın şansını değerlendiren Kruse, Freiburg'un fikstürüne bakıldığında Stuttgart'tan daha iyi bir şansa sahip oldukları görülüyor. Özellikle Bologna ve Nice, küçümsenmemeli. Freiburg için de zor olacak ama imkansız değil, dedi. Fenerbahçe oldukça zorlu bir rakip. Kruse, bu sözlerinin ardından, Stuttgart'ın rakiplerinin daha güçlü mü olduğunu düşünüyorsunuz sorusuna, kesinlikle. Fenerbahçe ve Roma'nın yanı sıra Feyenoord maçı da oldukça zorlu Avrupa Ligi maçları cevabını verdi. Fenerbahçe, S T U T T G A R T'ı ağırlayacak. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin üçüncü maç haftasında yirmi üç Ekim'de Stuttgart ile Kadıköy'de karşı karşıya gelecek.